Tarihin akışını değiştiren kişiler hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? İşte size tarihe yön vermiş 6 kişinin şaşırtıcı özellikleri. İlk olarak Napolyon Bonaparte'ın hiç bilmediğiniz bir yönüyle tanışın. Bu ünlü komutan, parfüm tutkunu bir adamdı. Her gün litrelerce kolonya kullanırdı. İkinci sırada Albert Einstein var. Dahi fizikçi, okuldayken matematikte zorlanırdı. Hatta öğretmeni ona asla başarılı olamayacaksın demişti. Üçüncü isim Kleopatra. Mısır'ın son firavunu aslında Yunan kökenlidir ve tam 7 dil konuşabiliyordu. Dördüncü sırada Leonardo da Vinci geliyor. Bu çok yönlü dahi, solak olmasına rağmen iki eliyle aynı anda farklı şeyler yazabiliyordu. Beşinci isim Nikola Tesla. Ünlü mucit kuşlarla konuşabildiğine inanıyordu ve güvercinlere aşıktı. Son olarak Winston Churchill karşımızda. İngiltere'nin ünlü başbakanı, öğle uykusunu o kadar ciddiye alırdı ki bunu yasalaştırmayı bile düşünmüştü. İşte size tarihin en etkileyici isimlerinin beklenmedik yönleri. Hangisi sizi en çok şaşırttı?